Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve mişenille yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sulh konusunu okuyorduk. Sulh'u kendi arasında kaça ayırdık? İki.
İki.
Sulh-i ibra dedik, bir de sulh-i muavede dedik.
Böyle seyda.
Oldu inşallah. İkisi bitti. Şimdi ek bir bilgi vereceğiz. Oldu mu inşallah? Tamam arkadaşlar. Şimdi revşen. Oldu mu? Revşen. Revşen denen şey, revşen eskiden eski mimari yapılarda vardı. Osmanlı döneminde o mimari yapılarda vardı. Bu tahtadan, oldu, pencere çıkışında tahtadan bir balkon yapılırdı. Yani böyle pencere, bu pencerede o mimari yapıda böyle tahtadan, odundan, tahtadan dışarıya doğru küçük bir şey yapılırdı. Balkon yapılırdı. Bakabilirsiniz yani o eski mimari yapılarda böyle pencerenin dışında oldu mu?
Varmış mı?
Güzel yani süslü püslü bile yapıyordular. Balkona, ama o zaman balkonu ne şekilde? Tahtadan yani odundan nedir yapıyorlar. Böyle çok uzun da böyle bir balkon değil ha.
Böyle seyda.
Böyle biraz hafif çıkıklı. Tamam? Revşen olur. Biz revşen üzerinde anlatacağız. Revşen gibi şeyler de bu konu hükmü içine giriyordur ha. Tamam? Konumuz nedir? Revşen. Revşeni anladınız mı inşallah?
Mesela.
Bu tahtadan, odundan oldu mu? O pencere çıkıklı var ya, dışta nedir? Bir şeyin yapılması. Balkonun dışa doğru çıkarılması odundan.
Yapılmaz.
Revşen. Bir de eğer o sokak, o pencerenin, o revşenin olduğu sokak çıkmaz sokak değildir. Yani böyle gidiliyor gidiliyor yani. Tur atılabiliyor yani. Bir de bir çıkmaz sokak var, bir de çıkmaz sokak olmuyor.
Olmuyor.
Bizim şu anki derste hangi sokak? Çıkmaz sokak olmayan.
Olmayan.
Yani bayağı gidiliyor.
Normal yol.
Ha. Bizim örneğin diyelim ki bu bizim medresendeki yol çıkmaz sokak değil. Böyle gidiyoruz abi, böyle tur atıyor, arabalar ne yapıyordur, geçiyordur. Konu revşen ama revşen gibi oluk da var. Oluk böyle nedir? De yağmur yağması için damdan böyle bir şey çıkarıyorlar ya.
Saçı uzatıyorlar.
Borusu, boru saç.
<laughs> Oldu. O da onun gibidir. Saçak var. Oldu mu? Adam örneğin damından böyle bir saçak dışarıya çıkarıyor ki altı şey olsun, gölge olsun.
Olsun.
Tabi konu şey üzerindedir.
Şeyin üzerindedir.
Revşen. Revşeni anladınız mı?
Mesela.
Ama revşen gibi o oluk, o yağmur yağsın diye o oluk, o suyu şeye bıraksın sokağa. Veya şey var, saçak var. Adam kapısının üzerinde bir şey yapmış, saçak yapmış, oldu mu?
Yapmış.
Yani orası şey olsun, dışarıya çıktığında gölgelik olsun. Orada bekleyenler orada olsun. Bunlar neye şey yapıyorlar? Herkesin kullandığı umumi sokağa çıkıyor.
Yapıyorlar.
Heh, öyle değil mi? Herkesin umumi.
Mesela.
Bu caiz midir, değil midir? Konuyu anladınız mı inşallah?
Mesela.
Bu caizdir. Şeriat diyor ki bu caizdir. Çünkü o umumi yol, umumi yoldur. Onun da hakkı var. Herkesin de neyi var? Hakkı var.
Kapı var.
Anladın mı? Kullanabilir. Kimsenin tapu malı değil.
Yok.
Herkesin. Şeriat diyor ki caizdir ama bir şartla caizdir. O geçenler orada geçmekle şey görmese, zarar görmese.
Görmez.
Yani örneğin adam boyu tam bir şekilde, Yani kendini şey yapmayacak şekilde, eğmeyecek şekilde gidebiliyorsa, normal boyu uzun olana oldu mu?
Eğmeyecek.
Yani bir işte normal standart uzun olan var ya, yani onu da düşünecek şey.
Bel.
Hatta genellikle eve bir şey taşımak için başa bir şey koyulur ya, sepet.
Versin.
Onu bile ne yapacak? Hesap edecek.
Edecek. Yükü geçmesin.
Yani standart uzun boylu bir kişiyi tahmin edecek. Diyecek o. Ve üzerinde de ne olursa bir eve sepetli bir şey taşısa onu da hesaplayacak.
Büyük olur.
Eğer bu şekilde ne yapmıyorsa zarar vermiyoruz.
Görmüyorsun.
Yani işte o dediğim revşeni çok şeyde yapmış. Yüksek.
De yapmış.
Hani ilk alt katta değil de ikinci katta yapmış.
Yüksek
Oldu mu? Tamam.
Bir.
Veya kapısının önünde yaptığı o saçak yok mu? Öyle bir şekilde yapmış ki zaten kaldırımdadır.
Bel.
Yani örneğin şey değil ha, sokak çok şeydir, geniş, geniş, geniştir.
değil. Geniştir.
Yani o yaptığı yine şey vermiyor ha.
Vermiyor.
Vermiyor.
Zarar vermiyor.
Belesi.
Yürümeye, geçmeye ne vermiyorsa zarar
Vermiyorsa
Vermiyor.
vermiyorsa bu caizdir.
engellemiyorsa belesi.
Bel.
Toparlayalım. Konumuzun özü nedir?
Ruşen.
Şendir.
Revşen nedir? Bu eskiden mimari yapılarda bu pencerede tahtadan dışa doğru oldu mu tahtadan yapılan şeydi.
Pencere belesi.
Balkon.
Balkondu.
Belesi.
Bayanlar oraya ne yapardı? Çıkardı. Oldu mu?
Belesi.
Böyle sokağı izlerdi. Komşuyla konuşurdu. Böyle oldu mu? Buydu. Tabii ki revşen gibi oluk. Oluk nedir? O damdan dışarıya şey bırakılıyor ya yağmur suyu. O şey saçak olur mu olmaz mı?
Mesela.
Saçak işte örneğin damdan sokağa doğru bir saçak. Altı şey olsun diye, gölgelik olsun diye.
Olsun.
Size bir dese ki hocam ya bu genel bir sokakta böyle bu şahıs evinden saçak, oluk veya revşen, balkon gibi bir şeye bakıyor sokağa.
Bakıyor.
Bakıyor.
Böyle bir şey sokak onun malı
Değil.
Değil.
umumidir yani. Ta o da fayda. Böyle bir şey caiz mi? Değil mi? Siz diyeceksiniz ki biz fıkıhta okuduk.
Caizdir.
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 Yeter ki oldu mu geçenler orada ne görmesin?
Bel.
Sıkıntı
Eziyet
Zarar görmesin.
engellemiyor mesela.
Anlamış.
Neresi?
Ama bu hangi sokak? Çıkmaz sokak olmayan ha. Yani nafız, yani böyle geçişli sokak yani. Evet.
Bel.
Bazı sokaklar çıkmaz sokaktır. En sonunda bir ev vardır, oradan gidilemez. Bu konu o değil ha. Böyle normal çıkışlı bir sokak. Yani böyle geçişli olan bir sokak. Tamam kardeşim?
Belesi.
Bunu da anladık. Diyelim ki orada yayalardan hariç şey de geçiyor. Arabalar da ne yapıyor?
Geçiyor.
Geçiyor.
Yani örneğin otomobil
Geçiyor.
Geçiyor.
Kamyon, tır geçiyor.
Geçiyor. Geçiyor.
Makinesi.
O günün şartlarıyla deve ne yapıyor? Geçiyor.
Geçiyor.
At.
At oldu mu? Bugün örneğin.
Eşek. Deve.
Hani onu da hesaplayacak. Örneğin otomobil geçiyor ama kamyon
Geçemiyor.
Geçmiyor.
geçen bir sokak.
Değil.
Değil zaten.
O zaman hesabı şeye göre, otomobile göre yapacak.
Otomobile göre.
Transit diyecek ola bu sokakta şeyler de geçiyor. O zaman transite göre. Veya tır ne yapıyorsa geçiyorsa ya o tahmin eder o sonra.
Geçiyorsa ona göre.
O zaman onların geçeceği şekilde de hesabını yapması gerekiyor. Oldu mu? Yani yarın bir gün buradan bir kamyon ne yaparsa geçerse geçebilir mi?
Geçerse geçemez mi?
Benim bu yaptığım dış yapıdan, yani dışarıya sokağa yaptığım o dış müdahaleden geçebilir mi? Geçemez. Eğer ne yapamazsa geçemezse caiz
Ise
Değildir.
değildir. Eğer ne yapabiliyorsa geçebiliyorsa.
Geçebiliyorsa caizdir.
Bu genellikle şeyin kullanıldığı, yani böyle otomobilde de şeylerin kullanıldığı, yayaların.
Kullandığı.
Orada kime hesaplayacak? Şimdi böyle uzun boylu birini tam uzun boylu şeyine eğmeden başını başına ne yapabilecek şekilde bir sepet
Değmeden.
Koyabilecek bir şekilde biliyorsa herhangi bir sıkıntı yok.
o ne yapabiliyorsa geçer. Yani tahmin edecek yani oradaki geçenlerin şeyine göre. Eğer ne görmüyorsa geçişlerinde şey görmüyorsa zarar caiz
Görmüyorsa
Görmüyorsa bir sıkıntı görmüyor.
midir değil midir?
Caizdir selam.
Caizdir.
Caiz.
Ama ne yapıyorsa zarar görüyorsa
Böylesi. Görüyorsa
görüyorsa caiz değildir.
caizdir. Zarar görüyorsa caiz değildir. Tabii ki bu Müslümanlar için.
böylesi.
Zimmi dediğimiz Müslüman topraklarında, oldu mu? Müslüman topraklarında yaşayan kafir. Vatandaştır, kafirdir ama.
Böylesi.
Topraklar kimin topraklarıdır oğlum?
Müslüman
Bizim topraklardır.
Müslümanların toprağıdır.
Hı. O yol kimin yoludur? Onun hak hukuku var mı?
Müslümanlarıdır. Varsa.
Onun hak hukuku var mı? Yok lan oldu inşallah.
Varsa.
Zar zor onu kabul etmişiz buraya. Oldu mu? O umumi Müslümanlarıdır. Onun velev kişi caiz değildir.
saçak uzatması caiz değil.
Saçaktır, şudur caiz değildir.
Böylesi.
Çünkü umumidir. O topraklar umumi Müslümanlarındır. Kendisi de şey olmadığı için, Müslüman
Böylesi.
Müslüman olmadığı için onun değil.
olmadığı için şeriat diyor ki yok, yok oğlum bu genelindir.
Olmadığı için
Genel Müslümanlarındır. Müslüman toprağıdır. Onun öyle bir şey yapmaz.
böylesi.
Velev ki geçenler şey görmese de zarar,
Görmese dahi yapamaz.
Görmese dahi yapması caizdir.
onu yapması caiz değildir.
Böylesi.
Anlaşıldı mı inşallah?
Böylesi.
Evet.
Konuyu Revşen üzerinde anlatıyoruz. Revşen gibi evden sokağa yönelik çıkıklı şeyler, o da onun
Çıkıklar.
Böylesi.
gibidir. Ha. Bu zamanda ne var? Balkon olur mu?
Belki.
Balkon olur.
Genelde yok.
Saçak olur mu?
Olur.
Saçaklar.
Saçak olur. Örneğin adam hemen kapısının üzerine böyle bir şey yapmış saçak ama şeye akıyor ha.
Saçak. Evet.
Sokağa atıyor.
Akıyor.
Olur mu olmaz mı? Eğer zarar görünmüyorsa şey yapardır.
Olur
Olur.
Olurdur yani.
Evet.
Tamam.
Böylesi.
Böylesi.
Hazır mıyız inşallah?
Evet.
Hı. Ve yecuzu caizdir lil insani.
Caizdir.
İnsan. Ama hangi insan? El muslimi. Müslüman insan.
Müslüman olan.
Kafir, zimmi değil. Ona caiz değildir. Caizdir. Ne caizdir? En yuşri'a. En yuşri'a yani Çıkarması. Yani evin damından dışarıya ne yapması?
Bersin.
Çıkarması. Yani evin duvarından var dışarıya çıkarması. Bu yuşya bir dammi evveli. İlk harfin şeyle, dammesiyle ve kesima kabla ahiri, sondan önceki harfin kesesiyle.
Namesiyle. Yuşya.
Yani eşra'a yuşri'u. Ekreme babına gidiyor. Oradaki en de olduğu için nasb ediyor. En yuşri'a.
Nasıl yuşya.
Oldu mu? Çıkarması revşene. Ne çıkarması? Revşen. Yani dışarıya doğru revşen. Revşen ve yusemme ismendirilir eyden. Aynı nas ki ona şey deniliyorsa, revşen deniliyorsa bil cenah. Neyle de ismleniliyor? Cenah. Yani sanki o dışarıya yönelik yaptığı o tahtadan, odundan yaptığı balkon evin bir şeyi gibi görünüyor. Kanadı gibi görünüyor.
Kanadı gibi.
Oldu mu? Onun için onun ismini ne koymuşlar? Cenah. Yani ha revşen, ha da cenah. Oldu inşallah. Ve huve, yani bu revşenin işraı nedir? Dedik ya revşeni ne yapabilir? İşra edebilir. Ve huve, yani bu işra'u revşeni, revşenin neyi? İşraı. Ne demektir? İhracu haşebin, tahtalar çıkarmak ala cidarın. Neyin üzerine?
Nasıl?
Duvarın üzerine tahtalar.
Duvarın
Yani duvarı budur. Çivi mivilerle dışa yönelik tahta, bir balkon gibi bir şey pencereye
bir tahta.
Mesela
yapıyor. Tabii oğlum gidip sonra bakabilirsiniz, bu meşhurdur, eski yapı.
Görmüş seyda.
Ha, bu evin duvarı da penceredir.
Bersin.
Adam yapınca böyle pencerenin dışında dışarıya doğru odundan, tahtadan şey yapıyor. Ha. Hafif çıkıklı bir şey yapıyor. Balkon yapıyor. Ha işte revşen odur ha. Fi hevai tariqin nafizin. Hangi yol? Nafiz.
Herkes bu.
Çıkışlı yol. Yani o yol çıkmaz sokak değil ha.
Değil.
Versin.
Çıkışlı. Yani böyle ne yapıyor? Devam ediyor. Hava onun boşluğunda. Hava onun neyinde?
boşluğunda.
Yani senin o yaptığın yapı o yolun şeyine denk gelecek ha.
Boşluğuna da gelecek.
Boşluğuna denk gelecek. Bu caizdir. Ve yusemme isimlendirilir bu tarik. Eyden nas ki tarik-i nafiz ne yapılıyorsa deniliyorsa bir şari'i de deniliyor. Yani ha demişsin tarik-i nafiz. Tarik-i nafiz ne demektir yani?
Aşağı.
Çıkışlı yol.
Versin.
Yani o yol çıkışı var ha. Ya da demişsin ne demişsin? Şari. Şari zaten Arapçada cadde, sokak anlamında. Zaten cadde sokakta nedir?
Mesela
Çıkışlıdır. Ya fıkıhta ha tarik-i nafiz ne yapmışsın? Demişsin.
demişsin
Ha da ne demişsin? Şari.
Şara
Tarik-i nafiz ne demek yani? Çıkışlı sokak. Yani çıkmaz sokak.
değil.
değil.
Şara'da ne demektir? Zaten cadde, sokak, herkesin kullandığı, geçtiği cadde, sokak yani. Caizdir. Bihaysu öyle bir şekilde ki la yetedarreru zarar görmeyecek. El marru ne yapan? Geçen bihi oldu mu?
Geçen.
Ey revşeni. O revşenle şey görmeyecek.
Versin zarar görmez.
Zarar görmeyecek. Yani o evinin dış yapısında bir revşen yapmıştı ya. Orada geçen o revşenden ne görmeyecektir? Zarar görmeyecektir.
Zarar görmeyecek.
Ve belki yerfa'u o revşeni ne yapacak? Yükseltecek.
Tamam?
Belki.
Kaldırar. Örneğin alt kat değil de ikinci kat, yani öyle kaldıracak.
Üst kat.
Oldu mu? Bihaythu öyle bir şekilde ki o revşenini yüksek yapacak ki öyle bir şekilde ki yemurru ne yapacak? Geçecek.
Geçecek.
Tahtehu o revşenin altında geçecek. El marru geçen birisi ne yapacak? Geçecek. O geçen biri de et-tammu şeydir.
Tamam.
Tamdır yani. Çocuk mucuk değil la artık.
Değil. Belki.
Çocuk hala büyümeye müsaittir. Bu ancak bu kadar şey olur. Ha. Ben bundan daha sonra büyür müyüm oğlum?
Büyür. Yoksa.
Ha ben tam bu kadar olmuşum. Ama sen biraz büyür müsün? He? Ama biz küçüktük. 9-10 yaşında 14-15 yaşında bir boy attı oldu.
Belki.
Tamam. Sen çocuğa hesap yani artık yani en son şekline gelen adamı kabul edeceksin.
Etmeyeceksin. Belki.
At-tavilu bir de hesaba kısa boylu benim gibisini şey yapmayacaksın ha.
Uzun.
Oldu mu inşallah? Şey birisi.
Biraz uzun birisi.
Uzun.
Uzun kalıplı birisi.
Örneğin siyasat örneğin. Burada ne yapabilir mi? Geçebilir mi?
Bilir mi?
Geçemez mi? Mele Siraç değil de o yani örneğin. Ben her yerden de geçerim oğlum. Boyum yok zaten örneğin. Yani şeyi hesaplayacak. O geçen kişi şey olacak ha.
Uzun olacak.
Uzun. Muntasiben dik. Dik. Yani böyle şey eğri değil de.
Kafasına eğri değil de dik.
Dik bir şekilde.
Aynı adam böyle dik, uzun, böyle tam bir adam. Artık büyüme imkanı yok la. Ne yapabilecek? Geçer.
Geçebilecek.
Bilecek.
Evet, öyle olunca. İmam Maverdi demiş ki sadece o değil. Bir de eve değil bazen sepetle bir şey götürüyor ya örneğin.
Sabit.
Veya omuzuna bir yak şey atıyor, bir şeyler atıyor.
O da
Diyor onu da şeye kapacak. Hesap verecek.
hesaplayacak.
Yani örneğin başında evine şey bir sepetli bir yük ne yapacaksa götür,
Götürecekse
Bilecek.
onu da şeye girdirecek, hesaba girdirecek.
hesabına girdirecek.
Ve a'tebere itibar etmiş el Maverdi, İmam-ı Maverdi itibar etmiş en yekun olması ala re'sihi başının üzerinde el hamuletel galibete genel yük.
Başının olması.
Mesela yük
Genel yani genellikle insan evine neyi ne yapıyorsa götür.
ölüyorsa
Örneğin bir buğday torbası ne yapıyor? Götür.
Yok.
Ama ne yapamıyoruz? Şey başına koyup oldu.
Mesela sırtına elma
Oldu mu? Veya ne üzüm evine götürecek sepete koyup. Yani genellikle taşınan o eve ne yapılan? Taşınan şeyleri de ne yapacak?
taşınan hesap edecek.
Hesap.
Edecek.
Bu beyefendi evine bir sepet üzüm ne yaparsa götür.
Ölürse.
Sen bu revşenimden ötürü geçebilecek mi?
Geçecek.
Geçemeyecek.
Onu da hesaplayacak. Neyse. O yol, o çıkışlı yol yayalardan daha çok şeylerinkidir de yani böyle
araç
Araba.
arabalar.
araçlar
Otomobil, otomobile göre hesap yapacak. Transit, O yol öyle bir yoldur ki kamyonlar da ne yapıyordur?
Transfer.
Geçiyor.
Geçiyor. O zaman o kamyona hesaplayacak. Hatta kamyon tek değil, kamyon üzerine şey alırsa, yük alsa geçebiliyor mu?
Yük aldığı halde
Geçemiyor mu? Ya herkes o yolu oradaki geçenlere göre şey yapacağı hesap.
hesap edecek.
Ya oğlum hepimiz yaşamışız da mahalle arası sokaklar genellikle şeyin sokaklarıdır.
Otomobiller.
Otomobil bir de yayalar yani genellikle oraya şey girmiyor yani.
Kamyon
Heh.
Kamyon doğru
Ama böyle şey yolu var örneğin oldu mu değil araçların geçtiği
çıkmaz yollar.
o var. Orada şey geçiyor, transit ne yapıyor? Geçiyor. O kamyon da ona göre hesap. Yani her yolun kendine göre bir hesap yapılacak.
Mesela
Ve inşaat kâne olursa et-tariku nafizu. O tariki nafiz. Tariki nafiz yani?
Geçişli olmuş.
Yani o geçişli yani. Böyle çıkmaz sokak değil de o yol geçişli.
geçişli.
Memerre fursanın. O zaman şartlarıyla o atçıların geçtiği yer olursa yani orada yayalardan daha çok şey geçiyor böyle.
Versin.
Yani atçılar o geçiyor. Ya da ve kavafile şeyler geçiyor. Kafileler. Kafile toplu bir şekilde bir kervan ne yapıyor? Geçiyor. Kafilelerde neydi? Bayanlar şeye binerdi, deveye.
Yine.
Hı. Develerin üzerinde mehmil vardır.
Versin.
Mehmil bir tahtadan oda şeklinde bir şey vardı.
Oda şekli gibi bir şey.
O mehmilin üzerinde de mezille vardı. Yani şey olsun diye gölgelik.
Olsun diye
Olsun diye.
O vardı o günün şartları.
Versin.
Bu adam eğer o yolu kafilelerin geçtiği yol ise diyecek burada kafile oğlum kervan geçiyor. Bayan da geçiyor mu geçmiyor mu?
Geçiyor.
Millet bayanları oldu mu rahat bir ortamda ne yapsın diye gitsin diye o zaman develerin üzerine mehmil yapıyorlar. Ve o da şey. O da yetmemiş gibi ona da ne olsun diye gölge olsun diye ona o zaman deve.
Olsun diye
Devenin üzerindeki mehmil. Mehmilin üzerindeki o mezille hepsini ne yapacak?
hesap edecek.
Hesaplayacak. Diyecek burada bir kervan da geçiyor. Eğer bu kervan rahat geçebilir mi?
Geçemez.
geçemez.
Rahat geçebilirse revşen gibi şeyleri yapması caiz ama geçemiyorsa caiz değildir.
İzdir. Yoksa caiz değildir mesela.
Felyerfa yükselsin er-revşene. O zaman revşeni ne yapsın?
Yükselsin.
Ne? Bihaythu öyle bir şekilde ki yemurru geçer tahtahu. Onun altında ne yapar? O revşen. El mahmilu. Ne geçer? Mahmil.
Mahmil.
Mahmil nedir? O devenin üzerinde yapılan o oda şekli var ya.
Mesela.
Filmlerde görmüşsünüz ya. Alel ba'iri. O mahmil neyin üzerinde yapılıyordu? Devenin üzerine yapılıyordu.
Bizim üzerine
Ma'a akşabil mazilleti. Oldu mu inşallah? Ma'a akşabil mazilleti. O gölgelik yapan Tahtalar.
Belê.
Oğlum mehmil devenin üzerindeki değil mi?
Belê.
Gölgelik olsun diye dört tarafına da şey tahta öyle koyuyordular.
Belê.
Ha. Onun üzerine de şey atılıyordur. Mezille. Yani gölgelik olsun diye bir bez örtü mürtü atıyor. Onu da hesaplayacak yani. El kainetu olandır fevkal mahmili. O mezille neyin üzerinde oluyordu? Mahmil. O zaman mahmil şeyin üzerinde. Devenin üzerinde. O devenin üzerindeki o mahmil, o oda şekli var ya, dört tarafında da bir odun vardı. Öyle çıkıklı. Onun üzerine de şey oluyordu. Mezille gölge olsun diye bayanlar içinde oturuyordu. Tamam kardeş. O da hesaplayacak. Şeye gelince, zimmiye gelince. Zimmi kimdir? Müslüman topraklarında yaşayan kafir. Bize sığınmış bizim topraklarda. Var mı yok mu? Var. Ya oğlum o umumi yol kimin yoludur? Bizim topraklardır la. Müslümanların neyidir? Toprakları. Zimmi şey yapamaz. Revşen yapamaz. Çünkü umumidir. Genel Müslümanların hakkıdır. O da şey olmadığı için Müslüman şeriat o hakkı ona vermiyor.
olmadığı için
Onun revşeni velev ki altta da rahat ne yapırsa da geçir. Şey değildir. Tamam kardeşim?
Belê seyda.
Ama zimmiyu şeye gelince zimmiye. Zimmi yani Müslüman topraklarında yaşayan o kafir. Feyumna'u men edilir min işra'i revşen. Revşeni işra. Yani işra ne demek yani? Yapmak. Yani dışarıya revşeni çıkıklık yapmak ona caiz değildir. Ve sebati şey de caiz değildir. Sebat da caiz değildir. Sebat. Müslümana sebat caiz midir? Caizdir. Ama zimmiye. Sebat eskiden Tüllo'da vardı. Şu an var mıdır bilmiyorum. Biz o su kuyusu var ya, anladın mı? Ona gittiğimizde revşen vardı. Revşen adamın evinin kapısı budur. Diğer duvar da budur. Böyle taşla örüyordur o. Siirt'te hala var.
Orada da var selam.
Var mı hala? Heh. Oldu mu? Lan oğlum o şey o.
Belê seyda.
Tünel gibi bir şey yapıyorlar.
Var seyda orada.
O hala var mı bilmiyorum.
Var seyda.
Heh, çoktandır oraya gitmemişiz ama. Ha, var.
Geçiyorlar, belê seyda.
Ona ne deniyor? Sebat deniyor. Adam ne yapıyor? Kendi kapısından diğer sokağın diğer tarafına böyle üstten böyle ne yapıyor? Örüyor, örüyor. Niye? İşte orada geçenler, o uzaktan bakanlar ben hanım hanım kapının önüne girdiğinde ne yapmasın?
Görmesin.
Görmesin. Veya ben çıkıyorum gölgelik ne yapsın? Olsun. Sebat yapabilir mi yapamaz mı bir Müslüman? Yap. Ama hangi şartlarla? Oradaki geçenler şey görmeyecek.
Zarar vermeyecek.
Bir de rahat ne yapabilecek? Geçebilecek. Oldu mu? Bize Müslümanlara evinin önünde sebat yapması şeydir, caizdir. O şartlara bağlı. Ama zimmi Olmaz.
olmaz.
Oldu mu? Kimin toprağında sebat yapıyor? Oğlum toprak bizim toprağımız. Kardeşim.
Ve in her ne kadar caze nedir? Caiz olursa lehu o zimmiye el mururu geçmek fi tariki şeyde yolda geçmek her ne kadar caiz. Fi tariki nafizi o geçişli yolda her ne kadar geçmek şeyse caiz.
Geçmek caiz olsa bile.
Ya tabi zimmi dedik oğlum revşen yapamaz ama adam bize sığınmış o yollarda geçsin mi geçmesin mi?
Geçsin
Geçsin, o kadar da değil yani, anladın mı? Sadece o umumi Müslümanların topraklarıdır. Biz diyoruz ki bu umumi Müslümanların topraklarıdır. Sen kafirsin, sen buradan ne yapamazsın?
Hakkın yoktur.
Yani revşen mevşen gibi bir şey yapamazsın sen, anladın mı?
Mesela.
Sen böyle yapacaksın, sebat yapacaksın. Lüks müks, rahat yok. Bizim topraklarda öyle değil. Ama ne yapabilirsin? Geçebilirsin.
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 Geçebilirsin. Onu bizim sebatın o sokakta olan sebattan geçsin. O sokaklarımızda geçsin. Oldu mu inşallah? Ama revşendir, sebattır, bu gibi şeyler yapması caiz.
Değildir. Veleyse Caizdir.
Müslümanlar ki ama hangi şartla? Geçen kişi ne yapmayacak?
Eziyet
Zarar görmeyecek kaydıyla nedir?
Görmeyecek, sorulmayacak bir şekilde. Veleyse.
Caizdir. Onu revşen üzerinde anlattık. Bugün belki revşen yok.
Maalesef.
Ama revşene benzeyen şeyler var. Örneğin nedir? Örneğin diyelim ki yani örneğin sen evin var. Sokağa evinden bir şeyler ne yapmış? Sarkmış. Oldu mu? Sonra fıkıhta geliyor diyor ki Muhammed Hocam ya bunun evinden dışarıya sokağa bir şeyler sarkmış.
İşte böyle hocam.
Oldu mu inşallah? İşte damın üstünü biraz şey yapmış. Geniş yapmış.
Uzatmış.
Caiz mi değil mi?
Caizdir.
Dersin ki nedir? Caiz. Yani illa revşen olmaz. Revşen üzerinde yani. Genel hüküm budur. Adamın duvarından, evinden sokağa bir şeyler ne yapmıştır?
Mıştır.
Sarkmıştır. Bu caiz mi değil mi?
Caizdir.
Diyeceksin umumi yerdir. O da Müslümandır. O da o sokaktan faydalana ama tek umumi yer olduğu için o faydalansın ama geçenler de ne yapmasın?
Bilir.
Zarar.
Zarar görmez.
Görmez.
Eğer zarar görüyor mu? Yok hocam çok acayip yüksektir. Rahat geçebiliyoruz. O zaman caizdir. Yok Allah hocam şeydir yani. Millet ondan şey görüyor. Eziyet.
Zarar görür.
O zaman ona caiz değildir.
Değildir.
Hüküm budur artık. Ona göre kıyas edersiniz. Yeter oraya kadar. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.